Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerime başlamadan önce arkadaşlar, bildiğimiz gibi emeklilikte yaşa takılanlar problemi şu an için çözüldü ve özellikle belirtilen şartları sağlayan ve doksan dokuzda çıkan yeni yasadan önceki imkanlarda nasıl emekli olması gerekiyorsa o şartlar dahilinde emekli olabilmelerinin önünü açan düzenlemenin haftaya meclise gelmesi artık bekleniyor. Cumhurbaşkanı dün zaten içeriğini anlattı. Ufak tefek değişiklikler komisyonda olabilir elbette. Ama onun haricinde kabul edileceği şekil bu yönde olabileceğini düşünüyorum. Ve bu şekilde de arkadaşlar emekli yaşa takılanlarla ilgili problemin kaldırıldığını düşünüyorum. Sizlerin de bu konudaki yorum ve düşüncelerinizi belirtmenizi, yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Merak ediyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, dolar tarafında daha önce belirttiğimiz yatay çizgi devam ediyor ve bu çizgi boyunca yükseliş dolarda kıyı kıyı devam edecektir. Çünkü bu çizgi önümüzdeki süreçte bize direnç noktası olarak, adeta bir denge noktası olarak çalışabileceğini konuşmuştuk ve bu noktada da fiyatların hareketliliğini bekleriz ve bu noktada sıkıntılı süreçler başlamadan da devam ederler arkadaşlar. Benim tahminim bu yönde ama şu an için dolar tarafındaki beklentilerimiz arkadaşlar, dolardaki özellikle volatil hareketlerin önüne geçilmeye çalışılıyor. Çünkü yatay seyir dolarda önemli. Yükseliş olsa da yavaş yavaş, düşüş olsa da yavaş yavaş kademeli. Bunun mantığı çok önemli arkadaşlar. Çünkü sert hareketlerden her yer etkileniyor. Herkes, her kesim etkileniyor. Bu da hükümetin istemeyeceği bir durum olur seçim öncesinde diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılında özellikle beklentilerimiz noktasında net söylemek gerekirse altın tarafından başlayalım. Arkadaşlar altın tarafında daha önce çok konuştuk. Bunun üzerinde durduk. Altın tarafında özellikle Fed'in şahince konuşmaları, baskıları her zaman var. Bakın arkadaşlar, bir noktaya geldikten sonra hep baskıladılar, hep düşürdüler. Bakın bu seviyenin üzerine çıkılmasını, çıkmasını istemiyorlar. Ama arkadaşlar bakın, sürekli faiz artışını görüyoruz. A B D tarafında faiz artışları devam ediyor. Bu faizler bir gün bir noktadan sonra indirilmeye başlayacak. Böylesi bir durumda altında yeni fiyatlama, yeniden fiyatlamanın görülmesi mümkünat, yani mümkün olması normal yani arkadaşlar. Bunun haricinde yeni bir dünyada yaşamayacağız diye düşünüyorum. Ben aynı dünyada yaşayacağımızı düşünüyorum. O yüzden yani bu çıkan faizlerin tekrar alınırken de altında yine değer kaybetmeyeceğini, altının yine değerli kalacağını ve bu süreçten değerli çıkabileceğini ve kazandıran bir ürün olarak çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden iki bin yirmi üç yılı özellikle altın ve gümüş yatırımcısı için güzel kazanımlar, kazançlar getirebilecek durumu gösteriyor yatırım tavsiyesi olmadan. Ama tabii ki bu noktada da özgür irade sizlerin elinde arkadaşlar. Çünkü buraya yatırım yaparsın, burada yüzde beş kazandın varsayalım. Diğer taraftan yüzde on beş Karı kaçırırsan ya hocam sen bunu dedin bunu yaptık. Arkadaşlar ben ona karışmıyorum. Ben kimseye yatırım tavsiyesi ve-, vermiyorum. Ben beklentilerimi paylaşıyorum sizlerle. Tabii ki herkes kendi yatırımlarını, kendi portföyünü kendisi oluşturur. Kendi doğrularını kendisi kabul eder. Kendi sepetini kendi yapar. Ama sepet önemli arkadaşlar. Ve bu sepetin içerisinde de hepsinden kısım kısım olması çok mantıklı olacaktır. Çünkü bir üründe yükseliş beklemek bazen saçma olabilir. Evet, o yüzden parçalı alım yapmak her zaman önemlidir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. iki bin yirmi iki yılında bitiriyoruz. iki bin yirmi üç yılına geliyoruz ve bu süreçte hala bunu tartışmayalım arkadaşlar. Sepet yapmak, parçalı almak, parçalı satmak, bu mantıkları unutmayalım. Bu fikir hareketini artık iki bin yirmi üç yılında uygulayalım. Sadece sözde kalmasın. Yükseldiği zamanlar parçalı şekilde satmaya başlayalım. Düştüğü zaman da kademeli olarak almaya başlayalım. Ama şunu unutmayalım. Sepet yapmak mantıklıdır. Her üründen, dilediğiniz üründen parça parça almak daha mantıklıdır. Portföyünüzü yüzde yirmilik beş bölüme bölüp en azından bence borsa tarafında değerlendirilebilir. Altın, gümüş, platin, platinum, yani arkadaşlar daha ne olabilir? Kripto tarafında yatırım yapmak isteyenler tabii ki yapabilir, o ayrı mesele. Yani kimseye karışamayız arkadaşlar biz burada. Herkes istediği noktaya yönelebilir. Ama iki bin yirmi üç yılında güzel fiyat hareketlerinin yaşanmasını beklediğimi sizlere bir kez daha söylüyorum. iki bin yirmi iki yılını bin seksen sekiz, bakın arkadaşlar bu seviyelerin üzerine adımlarla devam ediyoruz ve söylediğimiz, daha önce de belirttiğimiz direnç noktasının üzerinde bir kapanış yaparsak iki bin yirmi üç yılına yeni bir başlangıç yapmamız bizler için önemli hal alır ve unutmayalım altın onsun önümüzdeki yıl önemli olacağını ve dolar tarafında da yılın ilk yarısındaki yatay hareket devam etse bile yılın ikinci yarısında asıl dananın kuyruğunun kopacağı yer olacaktır. Çünkü seçimden sonrası cidden önemli. Önümüzdeki seçim dönemini asla ve asla şu an piyasa fiyatlamasına karar vermeyin. Çünkü seçim dönemi, seçim döneminden sonra yaşanacakları ayrı değerlendireceğiz, ayrı konuşacağız. Gümüş tarafında belirttiğim çizgi belli arkadaşlar. Bu çizgi boyunca yükselmeye devam ediyor ve hedef noktamızda ilk olarak yirmi beş dolar seviyesi iki bin yirmi üç yılı içerisinde de olursa tabii arkadaşlar, bu yüzde yüz olacak diye bir garantisi yok. Yatırım tavsiyesi içermez. Tamamen kendi beklentim, kendi düşüncem. otuz dolar seviyelerine kadar rahat bir şekilde çıkması gerektiğini düşünüyorum ama çıkarmazlarsa da o arkadaşlar tahtacının işi, ben ona karışmam ama mantıken baktığımızda önemli bir sürecin içerisinden geldik geçtik. Bu süreçlerin sonunda da bu sıkışmalar normal karşılanacaktır. Burada çizdiğim üçgen var. Bu üçgene sıkışma olursa arkadaşlar yukarı kırılır dedik. Aşağı kırılırsa aşağı gider. Bakın bu çizginin üzerinde tutmaya çalışıyorlar. Kırmızı çizgiyi takip etmeye devam edeceğiz Gümüş T L tarafında. Bu kırmızı çizgi de bizler için önemli hal aldığını unutmayalım. Yani arkadaşlar iki bin yirmi üç yılında kıymetli madenlerde güzel yükselişler görebileceğimizi ben ümit ediyorum. Bu noktada Nereden alınır sorusu çok gelecek. Arkadaşlar nereden alınır? Yani fiyatlar düştüğü zaman almaya cesaret edemiyorsan zaten kazanmaya uzak kalırsın. Yani fiyatlar düştüğünde herkes korku panik içerisindeyken, yani daha da düşecek mi, nereye kadar düşecek diye beklenilen yerlerde almak en mantıklısı olur. Yani bunu gümüş üzerinde örnek verirsek arkadaşlar, daha önce ben sizlere şu örneği vermiştim. Abi bakın, daha önce fiyatlamaları görüyorsunuz. Burada on iki T L'nin altında her yer alım fırsatı diye konuştuk. Kaç defa düştü? Adam almamış, hala soruyor nereden alacağım? Ya arkadaşlar almayı cesaret işi biraz da bu. Yani burada kumar oynamıyorsun. Burada biraz mantıklı işler yapmalısın. Fiyat niye düşüyor abi? Baskılanıyor. F E D faiz artırıyor. Merkez Bankası bir açıklama yapıyor. A B D tarafında Powell konuşması geliyor. Onslar baskılanıyor. Fiyat düşüyor. E abi bu geçici olduğunu anlamalısın. Bu piyasaya can vermek adına piyasayı biraz düşürüyorlar ki satış olsun. Yani bunu unutmayın arkadaşlar. Silkeleniyor. Ürünler el değiştiriyor. Bunu unutmayın. Burada tahtacı çok önemli olduğunu unutmayalım. Bu piyasalarda önemli olan insanlar bezdirirler arkadaşlar. İnsanlar bezdikten sonra artık yükselmeyecek dedikleri noktada yükseltirler. Bu her yerde böyle diğer arkadaşlar. Borsada da böyle. Kıymetli madenlerde de böyle. Sonuçta bu işlem yapılıyor. Bu işlemleri biz bir emir silsilesi içerisinde yaptığımız için bu fiyatlar bu şekilde hareketlilikleri çok normal karşılarız. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki güzel geçti. Uzun bir dönem beraber olduk. iki bin yirmi birde aynı şekilde yayınlarımızda, iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte ömrümüz olursa yine devam edeceğiz. Dedelus ailesi büyüyerek devam ediyor. Dedelus ailesi her zaman doğruları konuşmak için elinden geleni yapar. Arkadaşlar bizim burada ne olacaklara gaz vermeyle işimiz yok. Bizim amacımız her zaman insanlarından dostane bir muhabbet ortamı kurmak ve insanlarla bir şekilde anlaşabilmek. İnsanlarla bir şekilde tatlı dilimizle, güler yüzümüzle anlaşalım. Dostça bir ortamımız olsun. Gerisinin önemli olduğunu ben düşünmüyorum. Gerisi olur gider. Para her zaman kazanılır, kaybedilir ama dostluk zor kazanılır. Aynı şekilde arkadaşlar Twitter'dan, Telegram'dan bir şekilde ulaşabilirsiniz. Özellikle Twitter'dan da ulaşabilirsiniz. Sizlere cevap vermeye çalışırım, tanışmak isterim. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.